Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kocaman bir hayvanat bahçesi yapacağız. İnşallah çok fazla vahşi hayvan olmaz. Bakın burası tam da bize ait olan alan. Girişi de çok güzel görünüyor. Kim bilir içeriye neler neler yapacağız ya. Bir de çok aşırı büyük. Burayı hemen bitiremeyiz diye düşünüyorum. O yüzden hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? İlk önce şu duvarı alarak başlayalım. İçeride de ışıklar varmış, onları da aldık. Evet ya, giriş birazcık karanlıktı ama şimdi çok iyi görünüyor. Ve bir sürü yol yaptık. E, burası da çiftlik girişiymiş. Yani birazcık da çiftliğe benzeyecek sanırım. Burada oturma yerlerimiz falan var. Burada da ot heykelimiz var. Oğlum çok iyi duruyor. E, acaba bunun üstüne binebiliyor muyuz ya? Hemen bir tane fotoğraf alalım şöyle. Umarım güzel çıkmıştır. Eğer güzel çıktıysa yorumlara yazın, tamam mı? Şimdi hemen ilk alanımızı yapmaya başlayalım. Acaba buraya ne gelecek çok merak ediyorum. Şöyle kapısını aldık. E, arazi içindekileri aldık. Oo, burada alacağımız hayvanın da evi var. Çok tatlı bir ev gibi görünüyor. Burada tahta parçası falan var. Kabarcık makinesi mi? Oo, tavşan alıyormuşuz. Aa, vallahi geldi. Oğlum biraz yavaş bırakın ya. Ee, şey bu kü- küçücük tavşan niye o kocaman kutuda geldi? Aman neyse ya. Nasıl geldiyse geldi işte. Ama gerçekten de çok tatlıymış. Daha da bir yaşındaymış. Şimdi buna bir tane isim koymamız lazım. Bence bunun adı Tav olsun. Nasıl isim? Yani tavşanın tavından e, tav koydum. Bence çok güzel. E, tamam, ilk hayvanımız tavşan oldu. Oğlum ya, ben çok severim tavşanları. Ee, şimdi bu tavşanı birazcık beslememiz gerekiyor sanırım. Karnı da aç gibi görünüyor zaten. Hemen şuradaki butona basıyoruz. Oğlum yavaş ya. Hayvanın üstüne atıyorsunuz kutuya, olmaz ki böyle ya. Oğlum bu arada tavşan dört yaşına gelmiş ya. Zaman ne kadar çabuk geçti, ben hiç anlamadım yani. Neyse hadi devam edelim. Şu fenerleri de aldık. Bu ortaya da ağaçların... Bunu kim attı buraya? Kim pisletti burayı? Vallahi çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp. Çöplerimizi lütfen çöp kutusuna atalım. Şimdi de yeni yerimizi yapmaya başladık. Bakalım buraya hangi hayvan gelecek? Şuraya bir tane bank koyduk. İçeriği yapalım bakalım. Ee, burada ağacımız olacak. Şimdi de eve alacağız ama paramız kalmamış ki ya. Ee, sürekli on saniyede bir para geliyor. O yüzden bazen birazcık beklememiz gerekebilir. Şimdi de dört yüz kırk dolara ihtiyacımız var. Bak işte ya, bak işte ya, oraya çöpü attı. Ondan sonra midesi bulana bulana gidiyor. Ama ben bir yakalayayım sizi, elime geçireyim de ondan sonra görürsünüz. Neyse tamam, şunları da aldık. Oo, çamur banyosu falan da yapıyormuş. Acı, ana domuzmuş bu. Domuz geliyormuş arkadaşlar. Alalım bakalım. Aa, geldi yine helikopterle. Attı aşağı. E bakalım.
Ya kocaman kutudan yine küçücük hayvan çıktı ya. Ne yapıyorsun sen? Bu da daha yavruymuş ya. Ee, bunun adını da o zaman Dom koyalım arkadaşlar. Nasıl isim? Bence çok güzel, domuzun domundan dom koydum. Şimdi de hayvanımızı besleme saati geldi. Bu domuzcuk aç geldi buraya kadar. He, oğlum bak kutuyu yine hayvan üstüne bıraktınız. Koca koca da bal kabağı bıraktılar. Neyse o artık yavaş yavaş yer onları. Şimdi de hayvanat bahçemizin tuvaletlerini yaptık. Burada da ağaç setimiz varmış. Onu da alalım. Ve artık yeni yerimize başlıyoruz. Ama paramız gerçekten çok azalmaya başladı ya. Çok yavaş artıyor. Şuradan ışıkları aldık. beş yüz yetmiş dolara ihtiyacımız var. Bak ya yine pisletip... Aha vallahi gördüm. E, kaçma kız, gel buraya bir dakika. Şunları temizleyeyim hemen seninle ilgileneceğim. Bir dakika bekle. Vallahi buraları pisletip pisletip gidiyorsunuz o. Bir daha görmeyin bak, bu seferlik yine affettim ona göre. Neyse paramız geldi. Şurayı yapmaya devam edelim. Araziyi e, alıyorum. E, araziyi alamıyorum arkadaşlar. Oyun bug'a girdi oğlum. E tamam hadi gel artık. E, basıyorum ya kanka. Hah tamam geldi. Bir an panikledim, oyun yarım kaldı diye. Neyse ki devam ediyoruz. Paramız da birikti birazcık. Şurada pump diye bir şey var. Oo, bu hayvanın havuzu var. Acaba ne gelecek? Büyük bir top varmış burada. İnek mi? Oğlum inek havuza da girmez, topla da oynamaz. Ne alaka burası? Ee, acaba yanlış mı oldu ya? Tam da anlayamadım şu anda ama. Vallahi getirdiler. Gerçekten de inek. Oğlum sen mi gireceksin havuza, manyak mısın? Sen ineksin, kendine gel. Top falan koymuşlar bir de ya.
Tabii efendim.
E, neyse bunun adını da inek koyalım. Bence çok mantıklı. Senin adın artık İne. Allah ismini de koyduğumuza göre bence buradaki işimiz de bitti. E, bir de şöyle yemini koyalım tabii. Heh, Allah'tan bu sefer hayvana kafasına atmadılar. Havuçların da burada. Ya sen beni çok mu sevdin? Ben de seni çok sevdim. E, ama bu havuz işine gerçekten düşeceğim. Çok saçma çünkü. Neyse şuraya bir tane bankamızı aldık. Burada da dekoratif bir şey var. Tamam gayet güzel. Buraya yine birisi pislik atmış ya. Neyse temizledik. Ee, bakalım başka neler var. Burada dekoratif şeyler geliyor. Kuyu gibi bir şey geldi. Balon standı var. Balon da satacağız artık. Ee, kardeşim o inek yalnız fotoğraf çekilmekten hoşlanmıyor. Ç- çekmezsen. Ama insan bir cevap verir yani. Bu kadar da saygısızlık olmaz ki. Sanırım bu tarafta başka bir şey kalmadı. Şimdi yeni yerimizi açmaya geçebiliriz. Ama önce şu arkadaşa iki çift lafım var. Bana bak, bir daha buraları pislettiğini görürsen vallahi seni mahvederim ha. Yeni hayvan aldıkça para artışımız daha da fazla oluyor, fark ettiniz mi? Buraya kocaman bir havuz aldık. Ee, doğa demiş, bunları aldık. Ee, acaba buraya ördek falan mı gelecek? Oo, kaz geldi.
Vallahi da kaz geldi. Aha bıraktılar. E, kanka o ge- geldin. De, gö- görünmez kaz. Ha tamam geldi. Vallahi görünmez kaz zannettim seni. Vallahi çok tatlıymışsın ha. E, şimdi hemen tabii ki adını koyuyoruz. Adı K olsun. Bence K çok güzel bir isim. Sana çok yakıştı. Gerçekten senin ismi K olmalıymış yani aslında.
Tabii efendim.
Şimdi hemen K'nın bir karnını doyuralım. Şuradan yemlerimizi... Oğlum bak yine hayvanın üstüne attınız. Kim atıyor bunu? Vallahi şikayet edeceğim ha. Neyse koyduk oraya. Hadi yersin sen onları. Şöyle fenerlerimiz varmış. Fenerleri aldık. Çitlerimiz varmış. Burada da bayağı uzun bir gölet gibi bir şey var arkadaşlar. Yine birer tane daha tuvalet aldık. Buraya da o keçi heykeli geldi. Hem de altınmış. Vallahi işte bu kadara gerek yoktu ama baksanıza paramız yine bitti. Neyse Allah'tan hızlı hızlı birikiyor. Buraya da bir tane platformumuz varmış. Onu aldık hemen. Terazi diyor. Allah! Oğlum e, tavşan doğum mu yapmış? Ana bir bir şey bak. Çok güzel değil mi? Bu da beyazmış. O zaman buna da hemen yeni bir tane isim koyalım. Bununki de Şan olsun. Ee, şey olmuyor, San yapalım. Yani ikisini okurken tavşan, ikinizi de çağırırken tavşan dediğimde ikiniz de geleceksiniz artık, tamam mı? Ya çok tatlılar. E, o zaman bütün hayvanlar böyle çoğalacaksa ben bunların hepsine nasıl bakacağım? Oğlum ben burayı açarken bunu hiç düşünmemiştim. Evet, şimdi de çardak gibi bir yerimiz var. Hemen burayı tamamlayacağız. Şöyle ışıklarını alalım. Burada da piknik masası var iki tane. Tüm hayvanları ziyaret ettikten sonra gelip burada dinlenebilirsiniz. Şimdi de buraya dekor gibi bir şey alacağız yine sanırım. Bu arada burası hayvanat bahçesi dışında gerçekten bir çiftliğe de benziyor. Baksanıza gerçek meyve ve sebzeler ekilmiş çünkü. Hatta su bile yaptık oraya. Şimdi de yine ahır gibi bir yer geldi. Acaba burada hangi hayvan olabilir ki? Aklımda bir fikir var ama size söylemeyeceğim. Siz de gidip yorumlara yazabilirsiniz fikirlerinizi. Bence buraya en çok yakışan tek bir hayvan var. O zaman herkes tahmin ettiyse söylüyorum. Bence buraya at gelecek arkadaşlar. Bakalım gerçekten doğru bir tahmin yapabileceğiz mi? Ee, ama paramız çok az. Paramızın biraz birikmesi lazım. Bir de umarım at gelecekse alacağımız atlara binebiliyoruzdur. Çünkü ben ata binmeyi çok severim. Derken bir tane daha bebek domuzumuz oldu. Hoş geldin Kaki. Ee, sana da tabii isim vermek lazım. Senin ismin de Uz olacak. Yani domuz dediğimde ikiniz de bakacaksınız, tamam mı?
Tabii efendim.
Tekrardan ahırımıza geldik. Dışarıdaki fenerleri yapalım. İçeride birkaç bir şey kaldı ve tahminimiz gerçekten de doğru çıkmış. E, bu arada ata binebiliyoruz arkadaşlar. Oğlum çok iyi ya. Hiç beklemiyordum. Bu at artık benim mi gerçekten? Aslında bu atla böyle etrafta koşturarak şu pislikleri temizleyebiliriz. Bence çok mantıklı. E, bu arada bir tane daha bebek tavşanımız oldu. Bunların ardı arkası kesilmeyecek ya. Benim acil bakıcıya falan ihtiyacım var.
Atımızla şöyle güzel bir temizlik turu yaptık. Her yerde tertemiz yaptım. De, e, atın birazcık sakinleşmesi lazım. Tamam, hadi inmek istiyorum. Binerken nasıl inileceğini pek düşünmedim de şu çarpıya basılıyormuş. Tamamdır. E, şimdi bu ahırı bir tamamlayalım. Burada otlama yeri var. E, bu Robux'lu bir şey. Ama sanırım burayı kapatacağız. Tamam, çitlerimizi yaptık. Taşımız var burada. Burada bir tane ağacımız varmış. Gerçekten de çok güzel oldu. Ve üç tane kocaman küp şeker. Biliyorsunuz ki atlar küp şekeri çok sever. Burası da bitti sanırım arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatacak bir çiti de yapalım. Gayet güzel oldu. Bence bugünlük bu kadar hayvan hayvanat bahçesine yeterli. Bir de videodan sonra ben gidip hepsini besleyeceğim ya. Öyle de bir şey var yani. Şurayı da yapalım bari. Ee, son olarak oturma yerleri. Oğlum ya, bu oyunu da hiç bırakasım yok. Çok zevkli gerçekten. Hot dog standı bile geldi. Vallahi süper. Bu arada da yeni bir bebek domuzumuz daha geldi. Ee, bunun adını ne koysak ya? Bence bunun adı direkt domuz olsun arkadaşlar. Vallahi başka isim bulamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.